Ben bende kayboldum yıllar öncesi. Neredeysem ara beni, bul bana getir. Kan ağlayan gönlüm karşı çıkarsa, yalandan gül yüzüne al bana getir. Nihavendim yok, dünya derdi başa dar. Bırak gitsin bakalım, gittiği kadar. Güneşe, toprağa huzur borcum var. Onlardan adresimi sor bana getir. Zaman yıktı beni yıllarca, bir şey demedim. Vurdum taş duvarlara, kendime gelemedim. Kaybolduğum yer neresi ben bilemedim. Neredeysem sor, öğren, bil bana getir. Halimi düşün, el alem ne der? Uzaklardansın ama bana bir söz ver. Görürlerse inan hırsız demezler. Sen bendeki beni çal bana getir. Görürlerse inan hırsız demezler. Şu bendeki beni çal bana getir.